Merhaba arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik Soru Bankası Gerçel Sayılar bir başlığı altında bulunan ÖSYM tadında beş nolu testi çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda rakamları farklı asal rakamlardan oluşan fakat asal olmayan sayılara yalancı asal sayılar denmiş. Arkadaşlar, sayımızı oluşturan rakamlar farklı, farklı asallardan oluşacak. Ancak sayımız asal olmayacak. Birinciye bakalım. Rakamlar farklı asallardan oluşuyor. üç ve yedi. Bu birincisine uyuyor. İkinci tanımda ne diyor? Fakat asal olmayacak diyor. otuz yedi sayısı asal olduğu için yalancı asal değildir. İkinciye bakalım. Rakamları farklı asallardan oluşuyor. Evet, birinci tanıma uyuyor. İkincisinde sayımız asal olmayacak demişti. Evet, yetmiş iki sayısı asal değildir. Bu yalancı asaldır. Üçüncüye bakalım. beş ve yedi farklı asallardan oluşmuş. Peki sayımız asal mıdır? Hayır, asal değildir. elli yedi sayısı üçe bölünür. O zaman bu da yalancı asaldır. iki, üç, beş gibi farklı asal rakamlardan oluşmuş. Birinci tanıma uymuş. İkinci tanıma uyuyor mu? Yani sayımız asal mı değil mi ona bakacağız. iki yüz otuz beş sayısı beşe bölünebildiği için asal değildir. O zaman ikinci tanıma da uydu. O zaman üç tane yalancı asalımız vardır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuzda delta n, n faktöriyel sayısının içindeki asal sayıların sayısını veriyormuş. Delta delta n üçe eşitmiş. Yani en çok üç tane olacak, üç tane olacakmış. N en çok kaçtır diyor. Arkadaşlar bu soruda önce büyük şıkkı deneyelim. Yani on dokuz deneyelim. Biz n'e on dokuz vermiş olsaydık. on dokuzun içerisindeki asal sayılar on dokuz var. on dokuz faktörün içerisindeki asallar on dokuz var bunun içerisinde. on yedi var. on üç var. on bir. Daha sonra yedi, beş, üç ve iki gibi asal sayılarımız var. iki, dört, altı, sekiz tane. O zaman biz buraya sekiz yazarsak delta sekizin üç çıkması lazım. Delta sekiz, sekiz faktörün içerisindeki asalları veriyor. sekiz faktörü içerisindeki asallar yedi var, beş var, üç var, iki var. dört tane. O zaman biz n'e on dokuz veremiyormuşuz çünkü üç tane çıkmalıydı. Peki biz n'e on sekiz verseydik? on sekiz faktörün içerisindeki asalları bulalım. on yedi, on üç, on bir, yedi, beş, üç ve iki. Yani iki, dört, altı, yedi tane. O zaman biz buraya yedi yazarsak delta yedinin üç çıkması lazım. Bakalım yedi faktörün içerisindeki asallar yedi, beş, üç ve iki. dört tane çıktı. O zaman on sekiz de olmadı. Peki biz n'e on yediyi vermiş olsaydık on yedi faktörün içerisindeki asalları bulalım. on yedi faktörün içindeki asallar on yedi, on üç, on bir, yedi, beş, üç ve iki.
yedi tane çıktı. O zaman biz buraya yedi yazarsak arkadaşlar bunun üç çıkması lazım doğru cevabın olabilmesi için. Peki yedi faktörün içerisindeki asallara bakalım. yedi, beş, üç, iki. Yani gene dört tane çıktı. O zaman cevabımız on yedi değil. Peki biz n'e on altı vermiş olsaydık on altı faktörün içerisindeki asalları bulalım. on altı faktörün içerisindeki asallar on üç, on bir, yedi, beş, üç ve iki. iki, dört, altı tane. Şimdi ben buraya altıyı yazarsam eğer delta altı eğer ki üç çıkarsa doğru cevap on altıdır diyebiliriz. Peki delta altı altı faktöriyeldir. altı faktörün içerisindeki asallar beş, üç, ikidir. Yani üç tane çıktı. O zaman n on altı olabiliyormuş ki en büyük değeri de on altıdır. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü soruya devam edelim. Aşağıda dört tane üçgenin köşelerine yerleştirilmiş dairelerin içindeki sayılar gösterilmiştir. Ve demiş ki her bir mavi boyalı üçgenin köşelerindeki sayıların çarpımları birbirine eşittir. Bakın altı, beş, iki var. Bunların çarpımı birbirine eşit olacak. beş, y, x. Buradaki mavi üçgenin köşelerindeki sayıların çarpımına eşit olacakmış. İkinci mavi üçgenin köşelerindeki sayılar beş, x ve y. Bunların çarpımı altı, iki, beşe eşit olacak. Her iki tarafı burada beşe bölersek eğer x çarpı y'miz on iki çıkacaktır. Bu bir kenarda beklesin. İkincisine bakalım, ikinci bilgiye. Kırmızı boyalı üçgenin köşelerindeki sayıların toplamı da birbirine eşit olacakmış. Birinci kırmızı üçgenimize bakarsanız beş var, iki var, y var. Topluyorum. İkinci kırmızı üçgenimize bakalım. X var, y var, on var. Bunları da topladık ve birbirine eşitledik. Burada y'ler birbirini götürdü. Onu da bu tarafa atarsak x'imiz eksi üç çıktı. X yerine ben eksi üç yazarsam şurada eksi üç çarpı y'miz on iki olacaktır. Buradan da her iki tarafı eksi üçe bölersek y'miz de eksi dört çıkacaktır. X'i ve y'yi bulduk. Bizden x eksi y'yi istiyor. X eksi y'miz eksi üçten eksi dördü çıkaracağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için eksi üç ile dördü toplarsak doğru cevabımız bir olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. N pozitif tam sayı olmak üzere ifadelerinden hangileri sıfıra eşit olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar burada birinci ifadeyi birazcık düzenleyelim. Şimdi biz n faktöriyel yerine n çarpı n eksi bir faktöriyel yazabiliriz. Ve burayı da n eksi bir faktöriyel ortak çarpan parantezini alırsak eğer, n eksi bir faktöriyel parantezini alırsam burada n kalır, burada bir kalır. Yani n eksi bir faktöriyel çarpı n eksi bir. N pozitif tam sayı olacakmış. Biz n'e bir versek, n eşittir bir için diyelim. N'e bir verirsem sıfır faktöriyel çarpı sıfır, o da sıfıra eşittir. sıfıra eşit olabiliyormuş. bir doğru. Peki ikiye bakalım. N kare eksi n üzeri dört. Ben burayı n kare parantezine alsam, Şimdi n'e pozitif tam sayı vermeliyim. N'e gene bir versem. N'e bir verdiğim zaman birin karesi çarpı sıfırdan bu da sıfır olabiliyormuş. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde ise kök n artı n demiş. Şimdi ben buradaki ikinci n yerine, yani şunun yerine kök n çarpı kök n yazabilirim. Kök n'le kök n'in çarpımı n'e eşit olacaktır. Peki ben burayı kök n parantezine alsam gene. Kök n parantezinde bir artı kök n yapacaktır. Şimdi n'e pozitif tam sayı vereceğim. Sonucun sıfır olabilmesi için ya birinci çarpan sıfır olmalı ya da ikinci çarpan sıfır olmalı. N'e pozitif tam sayı vererek burayı sıfır yapamazsınız. Bu pozitiftir. Karekökün sonucu da eksi bir çıkamayacağı için burası da sıfır olamayacaktır. O yüzden bu hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz sevgili arkadaşlar. bir ve iki sıfıra eşit olabiliyormuş. Beşinci soruya geçelim. Bir iş yerinde ustalar günde iki tane, çıraklar günde bir tane takım elbise dikebiliyor. Bu iş yerinde günde yetmiş üç tane takım elbise üretildiğine göre bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur? İlk önce burada şu işlemi yapalım. Ustalar günde iki tane yapıyormuş. iki çarpı U. Çıraklar günde bir tane yapıyormuş. bir çarpı Ç. Toplam yetmiş üç tane takım elbise üretiliyormuş. Arkadaşlar teklik çiftlik sorularında katsayısı çift olandan işleme başlıyorduk. Şimdi biz U'nun ne olduğunu bilmiyoruz ama iki U kesinlikle çifttir. Bu çift bir sayı. Sonucun tek çıkabilmesi için çiftle teki toplamalıyız. O zaman çıraklar tek bir sayı olmak zorunda. Ama ustaların sayısını hala bilmiyoruz. Ustaların sayısı tek de olabilir, çift de olabilir. Çırakların sayısı bir tek sayıya eşittir. Bu kesinlikle doğrudur. Ustaların sayısı tek de olabilir, çift de olabilir. iki U çift ama U'nun ne olduğunu bilmiyoruz. Bunda kesinlik yoktur. Çırakların sayısı ustaların sayısından fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar burada da kesinlik yok. Çünkü biz ustalara e, mesela otuz beş tane usta vardır desek iki kere otuz beş yetmiş yapar. Çırakların sayısı üç çıkabilir. Yani otuz beş usta üç çırak olabilir. Ustaların sayısı fazla olabilir. Bunda da kesinlik olmadığı için kesin doğru olan yalnız ikidir deriz sevgili arkadaşlar. Altıncı soru. Z Y'den, Y de X'ten büyükmüş. X A'ya, Y'miz B eksi A'ya, Z'miz de iki A'ya eşitmiş. X, Y, Z ardışık üç tane çift sayıdır diyor. Sayı gruplarından hangileri ardışık üç tek sayı grubunu oluşturur demiş. Şimdi arkadaşlar burada X, Y, Z ardışık üç çift sayıdır diyor. Ve biz burada X'in A olduğunu biliyoruz. Peki X'imiz A ise ardışık üç çift sayıysa Y'miz A artı iki olacaktır. Z'miz de A artı dört olacaktır. Ardışık çift sayılar ikişer ikişer artar. Ve bize Z'nin iki A'ya eşit olduğunu söylemiş. Biz Z'yi alalım, iki A'ya eşitleyelim. Yani iki A eşittir A artı dört. Buradan A'yı bulabiliriz. A'mız dört çıktı.
Bu bir kenarda beklesin. Şimdi y'nin de b eksi a'ya eşit olduğunu biliyorum. Ben şu y'yi alacağım, b eksi a'ya eşitleyeceğim. B eksi a eşittir a artı iki. A'nın dört olduğunu bulmuştuk. A yerine dört yazarsak eğer buradan da b'miz on çıkacaktır. A'yı ve b'yi bulduk. Şimdi gelelim öncüllere. Şimdi biz A yerine dört yazarsak burası beş olur. A yerine dört yazarsak burası yedi olur. B yerine on yazarsak burası dokuz olur. beş, yedi, dokuz. Ardışık üç tek sayı oldu mu? Evet. Birinci öncülümüz doğru. A'ya biz dört verdiğimiz zaman burası üç olacaktır. Burası beş olacaktır. B'ye on verirsek burası yedi olacaktır. üç, beş, yedi ardışık üç tek sayı mı? Buna da evet dedik. A'ya dört verirsek burası dokuz olacak. B'ye on verirsek burası on bir olacak. A'ya dört verirsek burası on üç olacak. dokuz, on bir, on üç ardışık üç tek sayı mı? Buna da evet dedik. O yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Tüm basamaktaki rakamların sayı değerlerinin küpleri toplamı kendisine eşit olan sayılara Armstrong sayıları denir demiş. Örnek vermiş. Mesela üç yüz yetmiş bir sayısı üçün küpünü almış, yedinin küpünü almış ve birin küpünü almış. Toplamış. üçün küpü yirmi yedi, yedinin küpü üç yüz kırk üç, birin küpü birdir. Bunları toplayınca üç yüz yetmiş bir yapmış. O zaman bu sayıya Armstrong sayısı denir demiş. üç basamaklı yüz ellili bir sayıyla B yedi sıfır sayıları birer Armstrong sayıları olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu sayı bir Armstrong sayısıysa birin küpü, beşin küpü ve A'nın küpü bu sayıya eşit olmak zorunda. Burayı çözümlersek yüz elli artı A yapacaktır. Karşı taraf birin küpü bir, beşin küpü yüz yirmi beş ve A'nın küpü. Şurası yüz yirmi altı yapar. Ben bu yüz yirmi altıyı buraya atıp A'yı buraya atarsam eğer yüz elliden yüz yirmi altı çıkarsa yirmi dört kalır. A'nın küpü eksi A yirmi dördü vermeli. Şimdi burada artık A'ya değer vereceğim. A'mız bir rakam, bunu biliyoruz. A'ya üç versek sağlar mı? Bir bakalım. A'ya üç verirsek yirmi yedi eksi üç yirmi dördü veriyor. O zaman A'mız üçtür diyebiliriz. Peki gelelim diğerine. B yedi sıfır sayısı da bir Armstrong sayısıysa B'nin küpü artı yedinin küpü artı sıfırın küpü buna eşit olmak zorunda. Burayı çözümlersek yüz B artı yetmiş eşittir B'nin küpü artı üç yüz kırk üç artı sıfır. Şimdi buradan B'nin küpünü buraya aldık. yüz B eksi B'nin küpü. yetmişi de sağ tarafa attık arkadaşlar. üç yüz kırk üçten yetmişi çıkartırsak eğer iki yüz yetmiş üç yapacaktır. Burada da B'ye bir değer verelim. Mesela B'ye üç verelim burada gene. B'ye üç verirsek üç yüz eksi yirmi yedi iki yüz yetmiş üçü verirse eğer B'miz üçtür deriz. Ki üç yüzden yirmi yediyi çıkartırsak iki yüz yetmiş üç olacaktır. O zaman B'miz de üçtür. Bu da sağladı. A'mız üç, B'miz üç çıktı. Buradan bizden A ile B'nin çarpımını istiyor. üç ile üçü çarparsak doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır.
Evet, sekizinci sorumuz. Bir sistemde küreler sırasıyla bir tane A'dan bir tane B'den olmak üzere tamamı bitene kadar yatay üniteye düşüyor. Yani önce buradan A, e, A ünitesinden düşüyor, A kutusundan düşüyor. Sonra da B'den düşüyor. Şu ünitenin içerisine düşüyor. Daha sonra ne yapıyormuş bakalım. Yatay ünitede oluşan işlemler işlem önceliği. Buna dikkat. İşlem önceliği dikkate alınarak aşağıda bir örneği gösterildiği gibi sonuçlandırılmış. Bakalım buraya. İşlem önceliği var. O zaman önce çarpma bölmeyi yapmalıyız. Eğer çarpmayla bölme varsa soldan sağa doğru yapmalıyız. altıyı ikiye böldük. Sonra sekiz ile çarptık. Sonra üzerine dört ekledik. yirmi dört artı dörtten yirmi sekiz çıktı. Evet, yirmi sekiz çıkmış burası. Yani yapacağımız işlem bu. Buna göre yukarıdaki sayılar yeniden A silindirine, işaretler yeniden B silindirine yerleştirildiğinde yatay ünitede elde edilebilecek sonuç en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi sonucun fazla olabilmesi için arkadaşlar bölme işlemini küçük sayılarda yapmalıyım. Mesela dördü ikiye bölmeliyim. dördü ikiye böldük. dördü ikiyi ve bölme işlemini kullandık. Sonra toplayalım. Şöyle artı koyalım şu araya. Artıyı da kullandık. Sonra altı ile de sekizi çarpalım. Büyük sayıları çarpalım ki büyük sonuç çıksın. Çarpmayı altıyı ve sekizi de kullanmış olduk. Bakalım iki artı altı kere sekiz kırk sekiz. Toplarsak elli yaptı. Çıkabilecek sonuç en fazla ellidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.